Gündem Spor'dan iyi günler. Bugün Gündem Spor'u tek yapacağım. Ali Emre Dedeoğlu Berlin'de, onun dışında Gürkan Ak, Ali Koç'un basın toplantısını e, takip ediyor. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. E, Önce Türkiye Kupası finaliyle başlayacağız. İki takım açısından da bir kupa sezonu unutturabilir mi? Evet, unutturabilir. E, Çünkü o kupanın anlamı Avrupa e, kupalarına takımları e, gruplara daha çok yaklaştıracak. İki takımdan hangisi kupayı kazanırsa Avrupa Ligi playoff turuna e, katılacak. Oradan başlayacak. Ama kaybetmeleri halinde e, senaryolar çok farklı. Temmuz'da ligi açmaları anlamına geliyor. E, planlama değişecek, strateji e, değişecek. Biraz detaylara girelim. Önce sabahı rica edeceğim Aykut'tan. Olimpiyatta futbol şöleni diyor. Beşiktaş'la Trabzonspor altmış ikinci Ziraat Türkiye Kupası finalinde karşı karşıya geliyor. Kartal hayal kırıklığıyla geçen sezonu mutlu sonla tamamlayıp Avrupa'yı garantilemek istiyor. Fırtınadaysa Avcı kariyerinde bir ilki gerçekleştirmeyi hedefliyor. Bordo Maviler için Başkan Doğan döneminde kazanılacak ilk kupa olması açısından da mücadele büyük önem taşıyor. Ee, Abdullah Avcı'nın kariyerindeki ilki gerçekleştirme hedefi şudur. Trabzonspor'la bütün kupaları kazanan teknik direktör olmak. Ahmet Suat Özyazıcı'dan, Özyazıcı'dan sonra e, bu tarihe geçmek istiyor. E, tribünlerle ilgili dağılımı bir kez daha hatırlatalım. E, otuz yedi bin taraftar olacak iki takım adına. E, Doğu ve Kuzey Beşiktaş'ta olacak. Güney ve Batı e, tribünde Trabzonspor taraftarlarına ayrıldığını belirtelim. Yine sabahla devam edelim. İki teknik adamın, teknik adamların ve oyuncuların açıklamaları var. Beşiktaş tarafı kötü sezonu telafi edeceğiz diyor. Bordo Mavili cephe oyunumuz onlardan iyi ifadesini kullanıyor. Topraktepe, bu sezon üzdüğümüz taraftarımıza armağan vermek istiyoruz. Analizlerimizi, fikir alışverişimizi yaptık. Futbolcuların hepsi iyi oynamayı arzuluyor. İnşallah sonuç bizim açımızdan iyi olur diyor. Abdullah Avcı, Beşiktaş'ın bireysel performansı yüksek oyuncuları bulunuyor. Ama bizim oyun organizasyonumuz daha iyi. Kaybedenin alkışladığı, kazananın saygı gösterdiği bir maç olsun. Ülkemizin buna ihtiyacı var. E, ifadeleri var iki teknik adamdan. E, şunu söyleyelim, e, dün ortak basın toplantısı vardı. E, Fenerbahçe Galatasaray arasında geçen şampiyonluk yarışı e, bize bu sezon bazı değerleri daha iyi hatırlattı. Yöneticilerin gergin açıklamaları, iki takım futbolcularının, kaptanlarının, teknik direktörlerinin bazı açıklamaları e, futbolun o fair play ruhuna uygun değildi. Ama dün ne oldu? E, önce Trabzonspor cephesi söz aldı, daha doğrusu kaleciye bir söz e, verildi. Ama orada da e, Uğurcan hayır dedi, söz büyüğündür dedi ve e, Necip'e pası attı. Bu güzel bir gelişme, olgun bir gelişme. E, buna ihtiyacımız var. Belki bu Türkiye Kupası'yla sezonun sonunda bu gibi değerleri hatırlamış olduk. E, önümüzdeki sezona pas olsun diyelim. E, söyle, onu da belirtelim. Peki e, kim avantajlı konusuna gelecek olursak, evet, Abdullah Avcı'nın söylediği doğru. Takım oyunu olarak e, Trabzonspor zaten bir Abdullah Avcı takımı e, oluyor takım oyunu. E, oradan daha önde. E, ama bireysel yıldız bakımından Beşiktaş orada Semih'i, Muçi'yi ön plana çıkarmaya çalışıyor. Evet, Serdar Topraktepe, Gedson'lu onlardan bir tanesi olacak. E, maç yirmi kırk beşte. Hakem Ali Şansalan, V A R hakemi de açıklandı. E, Hollandalı e, Denis Mager olacak. Bakalım e, şans kimden yana, kim e, kupayı alacak ve o bahsettiğimiz Avrupa olayına şimdi gelelim. E, Avrupa'da şöyle bir durum var. Trabzonspor ligi üçüncü bitirmeyi garantiledi. Beşiktaş şu anda beşinci sırada. Kupayı alan iki takım da Avrupa Ligi playoff turuna kalacak. Gruplara kalamıyor maalesef. Ama e, kaybetmesi açısından Trabzonspor ikinci öneleme turundan başlayacak. Beşiktaş kazanamazsa Avrupa Ligi'ni zaten gidemiyor. Konferans Ligi'ne gitmesi içinse hafta sonu oynanacak maçların sonuçları önemli. Beşiktaş Kasımpaşa deplasmanına gidecek. E, ilk maçı Kasımpaşa kazanmıştı. E, burada Kasımpaşa'nın kazanması halinde ikili averaj onlarda ve böyle bir durum ortaya çıkacakken Beşiktaş e, bu akşam kazanamazsa Avrupa Ligi'nden oluyor. Hafta sonu maçlarının sonuçlarına göre de Konferans Ligi'ne gidememe durumu var. Bunu da e, belirtelim. Onur demiş ki basın toplantısı muhteşemdi. İki takımı kutlarım. Evet, o konuya e, değindik. Umarız e, dün basın toplantısındaki futbolcuların o gerçekten samimi halleri sahaya da yansır. Tabii ki rekabet olacak, mücadele olacak, kimse kimseye gelin e, demeyecek ama bunun o sınırlar çerçevesinde kalması önemli. E, Uğurcan'ın bu sezon bazı maçlarda kötü performansı vardı. Eleştirildiği noktalar vardı. Samsunspor Teknik Direktörü Gisdol'e yaptığı bir hareket vardı. E, Necip Taraflı tarafsız Türkiye'de herkesin saygı duyduğu, profesyonelliğine hayran kaldığı isimlerin başında geliyor. Bunu da en son vurgulayan Fernando Santos'tu. Ee, onlarca oyuncuyla çalıştım. Necip gibi çalışkanını, profesyonelini görmedim e, demişti. yirmi kırk beşte başlayacak karşılaşma, hak eden kazansın, bize de e, kaliteli bir futbol izlemek düşsün e, diyelim. Ve Türkiye Kupası'ndan geçelim hafta sonu e, şampiyonluk yarışına. Önce Milliyet'i e, rica edeceğim. Lider Galatasaray'dan başlayalım. Bayrakları hazırlayın. Galatasaray şampiyonluk moduna girdi. Başkan Dursun Özbek dün Florya'ya giderek teknik heyet ve futbolcuların motivasyonunu yükseltmeye çalıştı. Teknik direktör Buruk, bayrakları hazırlayın, tarih yine Galatasaray'ı yazacak, Mayıslar yine bizim olacak mesajı verdi. E, net bir şekilde bu konsantrasyon olayı e, devam ediyor. Takımda morallerin yerinde olduğunu görüyoruz. E, basına servis edilen fotoğraflardan. E, oyuncu grubu Fenerbahçe maçındaki sonucun e, üzerinde yarattığı etkiyi altmış gibi gözüküyorlar ama tabii ki bunlar e, hazırlık kısımları. Her şey pazar akşamı belli olacak. E, nasıl sonuçlar ortaya çıkacağını göreceğiz ama Galatasaray o e, Mayıslar e, bizimdir'i yine öne çıkarmaya çalışıyor. Fenerbahçe cephesiyle devam edelim ve fanatiği e, rica edeceğiz. Dün İsmail Kartal bir sohbet toplantısı düzenledi Samandıra'da gazetecilerle. E, ilginç açıklamaları vardı. Hem iddialı hem sitem dolu. E, kendisine yapılan eleştirilere e, gelişim açısından hak verdi ama karakterine yapılan eleştirilere, bel altı eleştirilere de asla ve asla katılmadığını şiddetle itiraz etti. Karaktere yapılan eleştirilere zaten kimse katılmaz. Biz hem burada hem radyoda, sene içinde yaptığımız programlarda İsmail Kartal'ın hep oyuncu değişiklikleri, oyuncu tercihleri, sistem tercihlerini eleştirmiştik. Ee, Gürkan Ak da oradaydı ekibimizden. Onun da soruları e, vardı. Şimdi çok e, başlıklar var. Hepsini paylaşmaya çalışacağım. Şampiyonluk ümidiyle yaşıyorum diyor İsmail Kartal. Hiçbir zaman inancımı kaybetmedim. Allah'ın izniyle pazar günü şampiyon olacağımıza inanıyorum. Maçımıza tüm taraftarlarımızı bekliyorum. Ben şampiyonluk ümidiyle yaşıyorum. Galatasaray Konya'da oynadığı son üç maçı kaybetti. Birinde ben vardım. Biz nasıl Konya'da puan kaybettiysek onlar da aynısını yaşayabilir. Biz Konya'da büyük hasar aldık diyor. Beni, ekibimi ve oyuncularımı itibarsızlaştırmaya çalıştılar. Sosyal ve görsel medyada sürekli bir saldırı var. Bu kulübe her geldiğimde istatistikleri paramparça etmişim diyor.
e, İsmail Kartal. Guardiola'ya da Klopp da dört dörtlük hoca değil ifadesini kullanıyor. E, Krunic'in bir fotoğrafı var yanında Dzeko ile beraber. Orada hepimiz Krunic'i seçeriz diyor. Ona açıklık getiriyor. Lyon'dan da teklif aldığını, bir milyon daha fazlaya, bir milyon euroya daha fazlaya ama Fenerbahçe'ye söz verdiği için buraya geldiğini ve o dönemde kim olsa hiç oynamamış Lincoln mü Krunic mi e, tercihini Krunic'ten yana kullanacağını e, söylüyor. Taraftar istemese ayrılırdım ifadesi var yine e, İsmail Kartal'ın sözlerinde ve her şeyin sorumlusu ben değilim diyor. Bunu açmak gerekiyor. Olympiakos maçında İrfan Can'ı sakatlık nedeniyle oyundan çıkardım. Elenince moral bozukluğu yaşadık. O durumda Sivas'a gittik. E, bence burada yanlış yazmışlar. E, orada e, oyundan çıkan Fred'ti. yüz yirmi dakika futbol oynayan bir takım bu kadar yapabilir. Fred, İrfan, İsmail orada ayakta kaldı. Diğerleriyle, diğerleriyle rotasyon yapamadık. yüz yirmi dakika oynadılar. E, yani burada oyuncu grubuna da bir e, mesajı var. Bunu net bir şekilde söyleyelim. Bakalım e, İsmail Kartal'ın bu şampiyonluk ümidiyle yaşıyorum e, mesajı pazar akşamı on dokuzda başlayacak maçların son düdüğünden sonra bu ümit e, kimin tarafında olacak? Gerçeklik kimin tarafında olacak? E, bunu göreceğiz. İsmail Hoca evet Fenerbahçe'de artık her şeyi, her rekoru kırdı. O konuda sonuna kadar haklı. Ama eleştiriye açık olmak, karakter konusunu bir kere daha bir tarafa koyuyorum. Eleştiriye açık olmak farklı bir durumdur. Nedir bu? En basitinden İsmail Kartal'ı sezon içinde eleştirenler, takım arkadaşlarından diyebileceğimiz Rıdvan Dilmen, basındaki eleştiriler, bizim burada düzenli okuduğumuz Uğur Meleke, Güntekin Onay, Cem Dizdar, diğer yazarlar. Herkesin İsmail Kartal'a yönelttiği eleştiri şuydu, başlık şunu taşıyordu. Oyuncu tercihleri ve oyun sistemi konusunda. Neden Dzeko ile Batshuayi'nin çift forvet oynamadığı ya da aynı denklemde oynamadığı? Ee, bazı maçlarda İsmail Kartal şunu söylüyor, Rizespor ve Karagümrük maçlarını örnek veriyor. Hani e, oyuncu değiştirmiyorum, e, takıma müdahale etmiyorum ama diyor oradaki dokunuşlarla galibiyet geldiğini söylüyor. Doğru. Ama e, önümüzde Olympiakos maçı, önümüzde Sivasspor maçı, e, bunlar da oradan aldığınızı maalesef e, çöpe çıkartıyor. E, elinizde iki tane golcü varken bunları kullanamamak, aynı anda kullanamamak yine size getirilen eleştirilerin en başındakilerden bir tanesi. Bakalım sezon sonunda şampiyonluk gelirse İsmail Kartal devam edecek mi? Gelmezse ne olacak? E, o da ilginç. E, Mourinho ile ilgili de hani e, oyuncuların da motive olduğunu e, söyleyeyim diyor. Bir kez daha belirtelim bu konuyu.
Süper Lig'deki şampiyonluk yarışını noktalayalım. Ee, mesajlara bakıyorum bir taraftan. Devam edeceğiz. Hürriyet'i rica edeceğim. Hürriyet'te ne var? Yorgo Kırbaki. Fatih Terim'le ilgili bir yazı e, yazmış. Fatih Terim neden gitti? Panathinaikos'ta neden başarılı olamadı diye soruyor. altı tane maddesi var. Kariyerleri ne kadar tartışılmaz olsa da teknik direktörler çalıştırdıkları her takımda, hele hele bu başka bir ülkede ise başarılı olur diye bir kural yoktur. Bu gerçeğin son örneği Fatih Terim. Tecrübeli teknik adam Panathinaikos Başkanı Yannis Alafuzos'la nasıl anlaştığını, görüşmemiz öyle uzun uzun sürmedi, elektriğimiz tuttu, hedeflerini anlattı ve son derece nazik davrandı. Ne istediğini biliyor, ben de çok fazla düşünmeden kabul ettim diye anlatmıştı. Terim bu teklifi kabul ederken Yunanistan'daki futbol realitesini, takımların tarihini, yapısını, taraftarını biliyor muydu? Doğrusu ciddi şüphelerim var diyor. Bir. Panathinaikos asla bir Galatasaray değil diyor. Örnek olarak şunu veriyor. E bir kere diyor, e, farklılıklar çok fazla camialar arasında. Panathinaikos'un stadı on iki on üç bin kişilik. Nikolaidis. Diğer tarafta Rams Park'ın yanına bile geçemez. Hatta Ali Sami Yen'in bile yanına geçemez. Yanına yaklaşamaz ifadesini kullanıyor. iki. Elindeki kadronun çok üstünde bir teknik adam. Dünyanın en iyi spor muhabiri bile bir takım hocası kadar tanıyamaz. Ancak Terim'in çalıştırdığı Panathinaikos'un maçın kaderini değiştirebilecek, lider rolünü üstlenebilecek, fark yaratabilecek oyunculara sahip olmadığı kanısındayım. Trabzonspor'da gözden düşmüş Bakasetas'ın takıma kurtarıcı olarak gelmesi ya da Fenerbahçeli Samet'in savunmada duvar diye transfer edilmesi bilmem yeterli mi? Terim Panathinaikos'ta elindeki kadro kalitesinin çok üstünde bir teknik direktördü. Ne taktiğini ne de risklerini gerçekleştirebilecek kadroya sahip değildi diyor. üç. Futbolla basketbolun patronları kavgalı. Bir başka soru. Terim Panathinaikos kulübünün teklifini kabul ederken futbol şubesinin patronu Alafuzos'la antrenörlüğünü Ergin Ataman'ın yaptığı basketbol takımının patronu Yannakopoulos arasındaki süregelen kavgadan haberdar mıydı? İstifası için son yıllarda Alafuzos'a yapılan baskıları biliyor muydu? dört. Yunan taraftarlar çok daha sabırsızdır diyor. Dahası mı? Çok ama çok sabırsızdır Yunan taraftar. Birkaç başarısız sonuçla her şey değişir. Başkan olsun, teknik direktör olsun, futbolcu olsun önce yuhalamaya başlar. Çok geçmeden küfürler gelir. Türk taraftarlar daha sabırlıdır diyor. Ee, Yorgo Kırbaki'nin Türk ve Yunan taraftarlar arasındaki bu e, tespiti önemli. beş. Yunan spor medyası tarafsız değildir.
Objektif, tarafsız değildir asla. Söz gelimi Panathinaikos'u destekleyen bir gazetede ezeli rakip Olympiakos'un sadece yenilgisi ilk sayfada yer alır. Hatta Panathinaikos yanlısı gazeteler bile ikiye ayrılabilir. Alafuzos yanlıları ve karşıtları diye. Ve son madde, altıncı madde diyor ki göreve başladığında camia ikiye bölünmüştü. Ee, Terim'den önce takımı iki buçuk yıldır çalıştıran Sırp Ivan Jovanovic'in işine son verilmesini hatalı sayanlar, hatta nankörlük sayanlar var diyor Yorgo Kırbaki. E, Terim Panathinaikos'ta yirmi altı maçta on dört galibiyet, altışar yenilgi, beraberlik yaşadı. Puan ortalaması da bir seksen beş oldu. Evet, e, Yorgo Kırbaki'nin gözünden Fatih Terim'in Panathinaikos'ta neden başarılı olamadığı ve ayrıldığına dair e, sorular ve yanıtları vardı. Devam edelim. E, artık bir organizasyonlar konusunda gayet başarılıyız, onu biliyoruz. Bunun son örneğini umarız göstereceğiz, sahaya yansıtacağız. iki bin yirmi altı Avrupa Ligi, iki bin yirmi yedi Konferans Ligi'nin Türkiye'ye verilmesi haberi var. Akşam gazetesi Beşiktaş UEFA Park başlığını atıyor. E, Buradaki yani UEFA Park olayı şuradan geliyor. iki bin on dokuzda Şampiyonlar Ligi şampiyonu Liverpool'la Avrupa Ligi şampiyonu Chelsea karşı karşıya gelmişti. iki iki bitmişti maç. Penaltılarda Liverpool kazanmıştı. Ona e, ithaf. iki bin yirmi altı Avrupa Ligi Tüpraş stadında oynanacak. iki bin yirmi yedi Türkiye'de. Ama orada Sayın Mehmet Büyükekşi e, hem U E F A'nın hem de Beşiktaş cephesinin mutabık olduğunu söylüyor. Eğer Ankara'daki elli bin kişilik yeni statın tamamlanması halinde iki bin yirmi yedi Konferans Ligi Ankara'da oynanacak. Eğer tamamlanmazsa Tüpraş Park, Beşiktaş Park e, buraya ev sahipliği yapacak. Dün e, N T V yayına katıldı Mehmet Büyükekşi ve bu sürecin nasıl geliştiğini de e, anlattı. Bakalım iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası'nda nasıl bir sonuç alacağız? Ardından bu turnuvalar geliyor. E, herkesin hazırlığı, hayali, hedefi e, iki ev sahipliğinden biri olduğumuz iki bin otuz iki Avrupa Şampiyonası'nda hayali, rüyayı gerçekleştirmek olacak. E, final de yetmiyor artık. Şampiyonluğu bekliyor herkes. Bunu da söyleyelim. Ee, devam edeceğiz. Şimdi ben e, çok severim e, hem kendisini hem de e, değerli eşi İbrahim Altınsay'ı. E, Gülen Gül Altınsay'dan bahsediyorum. E, İbrahim abinin e, kariyerimdeki yeri çok önemlidir. E, ne zaman çağırsam, öncelikle ne zaman telefon atsam e, her zaman telefonunu açmıştır. E, kendisine çok konu danışmışımdır. O konuda e, hakkını e, yiyemem. Bir kez daha İbrahim Altınsay'a buradan saygılarımı göndermek istiyorum.
E, eşi Gülengül Altınsay Cumhuriyet'te yazıyor. Açık tribün köşesi. E, bugünkü yazısında aykırılar iki diyor. Göztepe ve Amedspor başlığını e, atıyor. E, bu yazıyı sizinle paylaşmak istedim. Gündemin biraz daha buna el verdiği bir e, dönemde hep kavgadan, şiddetten, kaostan, yöneticilerin e, ateşin üzerine benzinle gittiği bir dönemden e, bahsederken saha içine biraz farklı bir şekilde bakmak, daha doğrusu olması gerekene bakmak e, gerekiyor. Bugün o yüzden bu yazıyı e, aldığımı belirteyim ve paylaşalım. Düşmanlığın, nefretin hem de yönetim katındaki sorumluluk sahibi insanlar tarafından sürekli yeniden üretildiği toplumumuzda neyse ki bazı iyi şeyler de oluyor. İzmir'in Göztepe'si mesela şanıyla tekrar Süper Lig'e döndü. Oynadıkları futbolla bunu zaten hak etmişlerdi. Ama Göztepe bir futbol takımından ibaret değil. Semtin tam göbeğinde sadık ve coşkulu taraftarıyla hayatın içinde toplumsal bir varlık. Her zaman dopdolu tribünleriyle, kendilerine özgü yarattıkları sloganları, hele on binlerce taraftarın söylediği "Sevdikçe sevesim geliyor" şarkısıyla tüyleri ürperten inanılmaz bir atmosfer yarattılar. Göztepe köklü tarihi boyunca zaman zaman haksızlıklara uğradı. Düştü, kalktı ama hep mücadelesini sürdürdü. Bu çıkışında farklı olarak yeni yönetimin vizyonunun, radikal kararlarının etkisi de büyük. Duygusal bağları yeniden üretiyorlar ama taraftar kuyrukçuluğu da yapmıyorlar. Başkan Ankersen. Türkiye'de taraftar duygusal, hep transfer istiyor ama transfer tek başına hiçbir sorunu çözmez. Biz aklımızı kullanacağız mealinde açıklama yaptı mesela. Anlaşılan Göztepe yönetim konusunda örnek olacak herkese umarız. Ee, bu yazıya katılıyoruz. Bakalım Göztepe gelecek sezon kalıcı olabilecek mi? Ee, Ankersen'in açıklaması vardı. Ee, gerçeklikle mücadele edeceğiz. Hayalperest olmayacağız demişti. Eyüpspor'la birlikte onları nasıl bir sezon bekliyor göreceğiz. Ve diğer başlık Amedspor. Haksızlık deyince, nefrete, ayrımcılığa, tacize maruz kalma deyince belki de ilk sıradaki takım Amedspor. Bu sezon nihayet başarıp birinci lige çıktılar. Büyük takımların tribünleri çoğu kez boşken, Anadolu kulüplerinin tribünleri ise zaten bomboşken dolu dolu capcanlı tribünleri oynadılar. Her şeye rağmen kazanılabileceğini gösterdiler. Bütün kışkırtmalara rağmen gerçekten bir arada olmaktan, bir arada yarışmaktan yana çıktılar. Ve e, başlıkta olmayan ama buraya aldığı bir konu var. E, bizim PAOK diyor Gülengül Altınsay. Umarım bu tekil örnekler çoğalır. Temiz ve anlamlı kalanlar, kazanmaya değil, birlikte özgür yaşamaya değer verenler aykırı statüsünden kurtulur. Bu arada fahri taraftarı olduğum bizim PAOK'un, PAOK'lular da aynı böyle Türkçe söylüyorlar. Şampiyonluğuna sevindim. Onlarla ilgili bir anımı da anlatmak isterim diyor. Arsenal PAOK maçı, Arsenal önde ama e, Benim dualarım kabul oldu. Atatürk için bir gol istemiştim, arkasından hakem penaltı verdi. Deplasman golü avantajıyla PAOK turu geçmez mi ifadesini kullanıyor. Farklı olmanın eksiklik değil, zenginlik olduğu aydınlık bir dünyaya ulaşana kadar buradan tüm aykırılara selam diyor e, Gülen Gül Altınsay. Bu yazıyı e, spor severleri, futbol severlerin e, gerçekten bir kültür yaratmak, e, bir spor kültürünün çevresinde bir şeylerin başarılı olabileceğini anlamak adına çabası olan herkesin okumasını tavsiye ederim. Aykırılar biri de aynı şekilde okursanız bu yazı e, tamamlanacaktır. Onu belirtelim. E, çok fazla mesaj yok ama hani şöyle soralım mesela bu akşam Türkiye Kupası'nda kimi favori görüyorsunuz? Trabzonspor'un Beşiktaş'ı mı? Hangisi oyunuyla, yıldızlarıyla, golcüleriyle, savunmasıyla e, daha kupaya yakın? Ya da Abdullah Avcı mı, Serdar Topraktepe mi? Avcı tarihe geçmek istiyor. Serdar Topraktepe asıl tarihe geçmek isteyen o olacaktır. Onu söyleyelim. Yani siyah beyaz renklere sahip Beşiktaş için simsiyah bir sezon. Ama bu kupa e, o simsiyah sayfayı beyaza çevirecek türden bir e, kupa. Gerçekten bir kupadan daha fazlası olduğunu e, bir kez daha hatırlatalım. Yine şampiyonluk yarışında e, İsmail Kartal'ın şampiyonluk ümidiyle yaşıyorum mu mu sizi daha fazla heyecanlandırıyor, yoksa Okan Buruk'un bayrakları e, çıkarın mesajı mı, Mayıslar bizimdir mesajı mı, konsantrasyon mesajı mı sizi daha çok heyecanlandırıyor? Yazarsanız e, sevinirim süremiz içinde. E, saat on üçte başladı. E, resmi basın toplantısı bitti. Neyden bahsediyorum? E, Euroleague Final Four'undan. N T V Spor Müdürümüz Ali Emre Dedeoğlu orada. Kendisine yarın e, o Gündem Spor'da daha detaylı uzun bir bağlantı gerçekleştireceğiz. E, dün akşam Panathinaikos kafilesi otele girerken Fenerbahçeli taraftarların sözlü atışmaları var. Ergin Ataman'ın onlara küfürlü e, tepkisi var ve e, iş şu anda biraz böyle ortamın gerildiğini söyleyelim. Sonrasında her iki tarafta hem Ergin Ataman cephesinden e, hem de Almanya'daki Fenerbahçe taraftar e, grubunun yöneticilerinden açıklamalar geldi. Berlin'de gerginlik diyor Milliyet. Euroleague Final Four öncesi Fenerbahçe taraftarları ile Panathinaikos baş antrenörü Ergin Ataman arasında tartışma yaşandı. Fenerbahçe taraftarları Panathinaikos kafilesinin konaklayacağı otele gelişi sırasında Ataman aleyhine önce doping yapsana, ardından da küfürlü tezahüratlarda bulundu. Ataman da taraftarlara küfürle karşılık verince tartışma büyüdü. Ataman sinirlendi ve güvenlik görevlileri nerede diye bağırdı. Hatta daha sonrasında yaptığı açıklama var. Gazeteye e, yansımamış.
Polisin kendisini e, ittiğini ve yere düştüğünü, bu konuda da şahitleri olduğunu söylüyor. E, yine sonrasında polisin gelip, e, yetkililerin gelip özür dilediğini e, onu da belirtelim. E, umarız e, bu bahsettiğimiz gerginlik dün akşam yaşananlarla sınırlı kalır ve saha içine odaklanırız. Çünkü Fenerbahçe Beko ile Panathinaikos karşı karşıya gelecek. Son olarak hatırlayalım. E, Efes'in şampiyon olduğun e, ikinci sene, ilk senede e, orada yarı finalde Fenerbahçe'yi e, elemişlerdi. O maçtaki e, tezahüratlar, küfürler hala akıllarda. Umarız e, buna benzer bir tabloya da daha ilerisine e, gidilmez diyelim. Yarın saat on dokuzda Fenerbahçe Beko'yla da Panathinaikos'un Final Four yarı finalinde maçı olduğunu söyleyelim. Kazanan finale yükselecek. Final pazar günü yirmi birde bakalım Ergin Ataman'ın Panathinaikos'u mu yoksa beş yıl aradan sonra Jasikevicius'la adını Final Four'a yazdıran Fenerbahçe Beko mu finale yükselecek? Dediğimiz gibi Ali Emre Dedeoğlu orada. Yarın Gündem Spor'da kendisine bağlanacağız ve Berlin'deki atmosferi e, konuşabildiyse Ergin Ataman'la e, neler yaşandığını da kendisinden öğrenmeye çalışacağız. E, kapatırken tenis diyeceğiz. E, Zeynep Sönmez. Tenis severler e, onu mutlaka biliyor ama biz biraz daha ismini e, duyurmaya çalışalım. E, genç Türk tenisçi ve e, Türk tenisinin kendisinden beklentisi fazla. Sezonun ikinci Grand Slam turnuvası Roland Garros elemelerinde Belaruslu Aliaksandra Sasnovich'i yenerek final turuna yükseldi. yirmi iki yaşındaki tenisçi rakibini altı üç altı ikilik setlerle mağlup etti. Dünya sıralamasında yüz elli yedinci numarada bulunan Zeynep. Bugün Hırvat raket Jana Fett'le ana tabloya yükselebilmek için mücadele verecek. Ee, Zeynep Sönmez'i yakından takip eden biri olarak şunu söyleyebilirim. Antrenör Mert Ertunga ile çalışmaya başladığından bu yana Zeynep'in performansı gerçekten arttı. Basamak basamak çıktı. Hem mental anlamda hem fiziksel anlamda gelişti. Maçta eksikleri neydi? Onun üzerine çalıştılar Mert Ertunga ile Roland Garros'da. Eleme turunda finale kalmak asla ve asla bir şans değil. Son olarak bir Türk tenisçi ana tabloya ne zaman kaldı dersek İpek Soylu, onu da belirtelim. Özür dilerim, Çağla Büyükakçay olduğunu söyleyelim. O günden bu yana da bunları göremiyoruz. Umarız Zeynep Sönmez bugün o final maçını kazanır ve kendisini Roland Garros'da izleme şansını buluruz. Bundan sonra da bu bütün Grand Slam'lerde bunu başaracaktır. Onu söyleyelim. Kendisine sorduğumda en çok geliştirmen gereken yönün ne? Her tarafımı geliştirmeye çalışıyorum demişti. Oyun disipliniyle ilgili, mental olarak odaklanmayla ilgili ve asla bir hatanın, olumsuzluğun peşinden gitmediğini söylemişti. Mert Ertunga da zaten uzun yıllardır Amerika'da yaşıyor.
E, o da tenisin e, ne kadar önemli spor olduğunu ve dinamiklerinin neler olduğunu çok iyi bilen bir isim. E, iki doğru isim bir arada, umarız da sonucunu alacağız. Hem Türk sporu adına hem de bireysel olarak e, Zeynep Sönmez ve Mert Ertunga adına diyelim. E, noktalayacağız. Dediğim gibi bugün e, tek başımaydım. Yardımcı olmaya çalıştım. E, gazeteleri e, aktarmaya çalıştım. Kendimce e, öne çıkanları, önemli bulduğumu. Akşam Türkiye Kupası finali var. yirmi kırk beş Beşiktaş Trabzonspor. E, orada olacağız. Finalin iki takım açısından önemini anlattık. Avrupa Kupalarına katılım olduğunu. E, lig heyecanı şu an sadece gazetelerde ama cumartesi pazar e, net bir şekilde e, artık sadece ve sadece oraya odaklanacağız. Tabii Fenerbahçe Beko final yaparsa Final Four'da e, oranın da heyecanı aktarmaya çalışacağız. Fenerbahçeliler şu hayali mutlaka kuruyordur. E, hem Süper Lig şampiyonluğu hem de yirmi birde başlayacak ve artık uzatma ya da normal süre biterse bir Euroleague şampiyonluğu e, Fenerbahçeliler için gerçek bir hayal, gerçek bir mucize olacaktır. Onu da belirtelim. E, Sayın Ali Koç'un e, bunda payı olacaktır. Gazeteyi almadık ama belirtelim, dün e, Sayın Aziz Yıldırım'ın bir basın toplantısı vardı. Eğer Fenerbahçe şampiyon olursa adaylıktan çekileceğim ifadesini kullandı. Onu belirtelim. Bugün saat on altıda da Sayın Ali Koç'un basın toplantısı olacak. Aziz Yıldırım'ın yaptığı gibi o da konuşacak. Uzun sürecektir. Ee, bakalım derbiye dair e, daha farklı bir şeyler söyleyecek mi? Teknik direktör konusunda, projeler konusunda e, ve dünyanın en büyük spor kulübü Fenerbahçe mottosunu geliştirecek, geliştirmeye dair neler duyacağız kendisinden, e, takipçisi olacağız. Onu da belirtelim. Görkem Bey demiş ki, sinsiliği sırayla anlamazsak olayları yanlış muhakeme ederiz. Kimse durduk yerde atraksiyona girmiyor demiş. Evet, Aykut'la beraber hazırladık programı. Kendisine teşekkür ediyorum. İzleyenlere de aynı şekilde yarın Gürkan Ak'la görüşmek dileğiyle.